Merhabalar kanalımın değerli takipçileri, tekrar hoş geldiniz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ozan Akbaba doğum gününü kutladı. Sinem'in yaptığı herkesi şaşkına çevirdi. Geçtiğimiz cumartesi gecesi. Eğlence dünyasının ilgi odağı tek bir mekandı, Ozan Akbaba'nın doğum günü partisi. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisindeki unutulmaz rolüyle tanınan sevilen oyuncu. Yeni yılı dostları, meslektaşları ve tabii ki sevgili eşi Sinem'in yanında kutladı. Ancak bu kutlamayı hafta sonunun en çok konuşulan konusu haline getiren şey, Sinem'in sürpriz olarak hazırladığı beklenmedik ve duygusal jest oldu. Kutlama, İstanbul'un kalbindeki seçkin bir restoranda gerçekleşti. Her şey planlandığı gibi gidiyordu, şık ama sıcak bir dekor, loş ışıklar, yumuşak bir fon müziği ve Türk eğlence dünyasından ünlü isimlerin varlığı. Ama hiç kimse, kesinlikle hiç kimse gece saat on birden sonra olacakları beklemiyordu. D J müziği daha samimi bir melodiye kaydırmaya başladığında ışıklar daha da kısıldı. Tüm konuklar doğum günü pastasının vaktinin geldiğini düşündüler. Ancak bunun yerine mekanın duvarlarından birinde büyük beyaz bir perde açıldı. Ardından herkesi hayrete düşüren bir video gösterimi yaşandı. Sinem, gözle görülür şekilde duygulanarak ayağa kalktı ve mikrofonu aldı, "Bu yıl bizim için çok özeldi. Ve sana sadece bir nesne değil, bir anı, bir duygu vermek istedim. Ozan, bu senin için." Ardından, çiftin günlük yaşamlarından, seyahatlerinden, setteki anlardan ve oğullarıyla evde geçirdikleri tatlı sahnelerden oluşan, daha önce hiç görülmemiş görüntülerden oluşan dikkatlice düzenlenmiş bir belgesel video oynatılmaya başladı. Seyirciler derinden etkilendi, birçoğu gizlice gözyaşlarını sildi. Kenan İmirzalıoğlu ve eşi Sinem Kobal gibi oyuncular duygularını gizleyemedi. Kenan, "Şahit olduğum en içten anlardan biriydi" yorumunu yaptı. Ancak sürpriz bununla bitmedi. Sinem videonun ardından tekrar söz alarak, "Ve şimdi, seni seven herkesin önünde sana söyleyeceğim son bir şey var. İkinci kez anne baba olacağız," dedi. Salonda alkışlar, kahkahalar ve gözyaşları yankılandı. Ozan, açıkça şok olmuş bir şekilde ayağa kalktı, karısına sıkıca sarıldı ve kahkahalar arasında, "Bunu gerçekten beklemiyordum. Harikasın Sinem," dedi. Sosyal medya, o anın görüntüleri ve videolarıyla kısa sürede çalkalandı.
Ozan Sinem sürpriz etiketi Twitter'da yirmi dört saatten fazla süre trend oldu. Çiftin hayranları ise oldukça heyecanlıydı. Sinem, sürprizlerin kraliçesi. Hamileliği duyurmanın ne kadar tatlı bir yolu. Bu çift bana gerçek aşka inanmamı sağlıyor, şeklinde yorumlar Instagram'a yağan binlerce yorumdan sadece birkaçıydı. Kutlama, katılanlar üzerinde silinmez bir iz bırakmakla kalmadı, aynı zamanda Türkiye'de ünlülerin doğum günü partilerine ilişkin algıyı da yeniden şekillendirdi. İlerleyen günlerde çeşitli eğlence programları Ozan ve Sinem'in büyülü gecesinin her ayrıntısını analiz etmeye özel bölümler ayırarak olayı yansıttı. Ünlü sunucu Müge Anlı sabah program.